Ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Evlerini yıksın, vermiyorlar ki.
Belki de bir de vermez.
Bak benim evim var. Ben üç tane çocuk okutuyorum. Hacı abi ben ay sayıyorum. Ben on altı milyon maaş alıyorum, emekli maaşı. Sence sen geçinir misin? Senin üç tane çocuğun olsa, sen kirada otursan geçinir misin? E o zaman siz bunları gidin baştakine sorun ki halk böyledir. Bak arkadaşım, benim ülkem elden gitmiş. Ya Rabbi sen bize böyle güzel bir ülke nasip et. Bu ülke. Hadi, hadi güle güle.
Asgari ücret hiç millete yetmiyor. Hiç yetmiyor bak. Aha üç yüz lira. dört kilo üç yüz lira. Yeni gelecek en azında elli altmış lira olması lazım. Ya bu bu oradaki oturan milletvekiller hiçbirisi hiçbirisi bu asgari ücrete ge- geçindirme yani geçinebiliyor mu? Yok. He. Allah yardımcımız olsun.
En az otuz otuz beş olması lazım abi. O da azdır ama en az.
Peki asgari ücretten beklentiniz nedir?
Vallahi hiç beklentimiz yok. Bir iki olacak, fazla olamaz. Belki de bir de vermez. <laughs> Haydi hoşça kal.
Hadi aynı aynı.
Ne ben ne siz sorun ne ben söyleyeyim, boş verin.
Allah evlerini yıksın, vermiyorlar ki. Ne memura veriyorlar ne asgari ücrete veriyorlar.
Zam gelse ne kadar olur?
Bilemiyorum. O otuz, otuz, otuz beş olması lazım en az. En az otuz beş olması lazım.
Şimdi engelliler ayda dört yüz, e, yok dört milyar e, üç yüz, dört milyar üç yüz elli maaş alıyorlar. Yani bu maaş ne onların kiralarına yetiyor ne hiçbir şey yetmiyor. Şimdi bir, bir kişiye söylesem bu para yani hiçbir şey yetmiyor abi. En az bir engelli yani asgari ücretin yarısını alması gerekir. En az. Bak dört milyar beş yüz, dört milyar beş yüz milyar. Yüzde kırk raporu var, yüzde kırk beş raporu, bu adam çalışamıyor ki. Bir milletvekili bir şey bu, bu maaşla bir geçinsin.
Ne olacak? yirmi iki beş altı milyar zam verecek, yirmi altı milyar. Asgari ücret zam gelmesi önemli değil. Bundan sonra zam şeyler önemli, zamlar. Asgari ücret insanların tutuyorlar sonuçta. Yani değişen bir şey olmuyor. Şimdi çevir yirmi sekiz bekliyor.
Valla bence yüzde on beş yirmi verecekler, fazla vermez. Çünkü ben ben emekliyim, o yirmi üç alıyorum, herhalde yirmi beş olacak benim maaşım.
Devletin birisi olur. Olması.